Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir çekiliş başlatacağız arkadaşlar. Belediye binası on iki çekilişi başlatmıştık. Onu açıkladık. Bir önceki videonu izleyebilirsiniz. Ama bu seferki çekilişimiz belediye binası düşük olacak. Köy biraz kötü. Bu yüzden kusura bakmayın, elimde hesap kalmadı. Bu yüzden kötü çekilişler olabilir arkadaşlar. Instagram adresim aşağıda, bana kullanmadığınız hesaplarınız varsa sizden rica ediyorum, bana verirseniz sevinirim çekiliş için yani. Kullanmadığınız, böyle hiç oynamadığınız hesaplarınız varsa verirseniz iyi olur arkadaşlar. Klan dahil değildir. Köyümüz bu. Belediye binası sekiz, Kral beş seviye. Belediye binası yedi full, sekize yeni geçmiş. Kazanan savaş yıldızı altmış dokuz. dokuz yüz seksen kupa. En fazla çıktığı kupa bin dört yüz altmış yedi kupaya kadar çıkmış arkadaşlar. altmış dört seviye. Bu klan dahil değildir. Bu klanı da takas yapabilirim ileriki zamanlarda. yedi, yedi yüz abonelerde falan belki bir çekiliş yapabilirim. Evet arkadaşlar, köyü bu şekilde hemen ziyaret edelim. Ona da bakın. Dediğim gibi yedi, belediye binası yediye göre full. Daha yeni geçiş yapmış. Duvarlar falan full sayılı her şey. Şimdi gece tarafına bakın arkadaşlar. Gece tarafı da belediye binası beş inşaatçı binası. Çok da güzel bir köy değil. Ama çünkü elimde hesap kalmadığından dolayı böyle bir hesabı size çekilişe sunuyorum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar güzel çekilişler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olmak, video like atmak, yorumlara katılıyorum yazmak, yapmak, yazmak arkadaşlar. Bir de hangi Instagram adresiyle katılacağınızı bana yazın. Bir önceki videoda aboneliğinizi açın demiştim. Ama bu seferlik hiç bakmadım bile. Hemen kazananı belirledim. Ama aboneliklerinizi açık tutun. Artık abonelikleri bana abone misiniz, abone değil misiniz onlara bakacağım arkadaşlar. Evet, buradan bir savaş yapalım arkadaşlar. Video kısa olmasın, biraz uzun olsun diye. Kupa düşürüyorum arkadaşlar, ganimet çıkması için. Çünkü bütün inşaatçılarımın çoğu boşta. Hemen kraliçe atıp çıkıyorum arkadaşlar. Hemen güzel bir ganimet bulalım. Evet, burada güzel bir ganimet var arkadaşlar. yedi bin altın, yedi bin iksir ve beş bin kare iksiri var. Ve sinsi goblinlerle güzel bir ganimet alalım arkadaşlar.
Yani ganimetin çoğunu aldık arkadaşlar. Köyde hiçbir ganimet kalmadı. Sadece altı iksir. Bunlar bir işe yaramaz zaten. Arkadaşlar benim ganimet kasma yöntemim böyle. Siz de ganimet kasa, kasmak istiyorsanız kupa düşüp yapabilirsiniz. Belediye binanız düşükse belediye binası dokuzda bebek ejderhayı kullanabilirsiniz. O da işe yarıyor. Veya daha düşükse okçu barbarla daha güzel ganimetler kasabilirsiniz. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Yapmanız gerekenler abone olmak, like atmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Aboneliklerinizi açık tutun. Artık abonelikleriniz açık mı değil mi onlara bakacağım. Bana abone misiniz değil misiniz bak bakacağım arkadaşlar. Unutmayın bunları. Hemen bir köy daha bulalım. Saldıralım ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ben hemen bir köy bulup geleyim. Arkadaşlar köy bulduk. Burada güzel bir ganimet var. Hemen saldıralım. Aslında goblinlerin sesini çok seviyorum. Bana çok güzel geliyor. Bakalım iksirleri almaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan güzel bir ganimet aldık. Hemen çıkalım. Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.